Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir bitenler, geri dönüşüme gidenler videosu ile karşınızdayım. Son zamanlarda bitirdiğim, kimisini sevdiğim, kimisini de bir daha almam dediğim ürünlerden bahsedeceğim bu videoda. Umarım faydalı bulur ve keyifle izlersiniz. Evet, videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki az çalacağım minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ben video yüklediğim zaman sizlere anında bildirim gelsin istiyorsanız oradaki zil işaretine basıp yanlardan iki tane böyle çentik olmasını beklemeniz lazım. Evet, aslında çok yakın olmamakla birlikte geçtiğimiz aylarda bir tane daha bir bitenler, geri dönüşüme gidenler videosu yapmıştım. O videoda da aslında bahsetmiştim size neden hani hep bitenler çöpe gidenler diyoruz. Bunların hepsinin geri dönüşüme gitmesi gerekiyor diye. Geri dönüşüm yapabileceğiniz e, yerlerden de bahsetmiştim size. O hala eğer o videomu izlemiyor, izlemediyseniz bu video bittikten sonra ona da gidebilirsiniz. Bu videoda yine tekrar edeceğim. Ben hiçbir kullandığım ürünü çöpe atmıyorum. Ee, sadece şey kozmetik anlamında değil, mutfakta da aynı şekilde tabii. Hepsi geri dönüşüme gidiyor. Geri dönüşüme gönderip e, bırakabileceğiniz birçok yer var. Makrolar, Migroslar, aklınıza neresi geliyorsa her, her tarafta e, geri dönüşüm istasyonları var. Oraya bırakabilirsiniz ayırarak. O videoda da bahsetmiştim. Bunda da böyle küçük bir giriş yapayım dedim. Şimdi bu ayda tabii bayağı ürün tükendi. Kimisi yüksek fiyatlı, kimisi uygun fiyatlı. Şimdi teker teker onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle neyle başlayalım? Şununla başlayalım. Şimdi Chanel'in e, temizleme yağı. Ben bayağı uzun dönemdir, bayağıdır artık hani makyajımı yağlarla çıkartmaya başladım ve inanılmaz derecede pratik olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiden hani hep böyle çift fazla makyaj temizleyiciyle çıkartıyordum. E, Evet tabii ki iyi bir çift fazla makyaj temizleyici de e, maskaranızı çok güzel temizliyor ama yağın konforunu yaşadıktan sonra artık hani pamuk al, onu böyle böyle sil, buraların yağlı kalsın, sonra tekrar yıka falan olayına hiç girmek istemedim. Ve bu yağı keşfettikten sonra da tek bir yağlı ürünle böyle gözlerimi ovuşturarak bütün makyajımın, hem ten makyajımın hem göz makyajımın aynı anda çok kısa bir sürede temizleyebildiğimi, e, cildimi yıpratmadığımı, göz çevremi yıpratmadığımı, oraya buraya çekiştirmediğimi ve aynı zamanda da yıkadıktan sonra cildimin tamamıyla nemli olduğunu kısacası fark ettikten sonra artık bir daha geri dönüş yapmak istemedim ve aklınıza gelebilecek neredeyse piyasadaki her e, makyaj temizleyicisini denemiş olabilirim. Chanel de onlardan bir tanesi. Çok güzel temizliyor kesinlikle. Hiçbir şekilde çift e, altına baz, üzerine iki kat maskara sürmüş olduğum kirpiklerimi bile e, rahatlıkla temizledi. Hiçbir şekilde ovuşturmama, çekiştirmeme gerek bırakmadı. Fakat çok beğenmeme rağmen, kokusu da bu arada muhteşem. Çok beğenmiş olmama rağmen fiyatı itibariyle şu an bir daha alır mıyım bilmiyorum. Çünkü zaten e, ona muadil olabilecek daha uygun fiyatlı ürünler var. Ama güzel mi? Kesinlikle çok güzel. Chanel'in e, cilt bakım ürünleri de muhteşem. Ben buna para ayırabilirim diyenler kesinlikle Chanel'den çok memnun kalırlar. Ama ben bir daha hani fiyat anlamında benim için yüksek olduğundan böyle bir ürün için bir daha alacağımı zannetmiyorum.
Araya hemen bir tane bir maskara sokalım. Madem öyle bir öyle bir böyle gidelim. Benefit'in They Are Real maskarası. Bu maskaradan da kaç tane bitirdiğimi bilmiyorum. Gerçekten kirpikleri muhteşem şekilde kıvıran, çıkması zor ama gene bu bahsettiğim yağlarla çok rahatlıkla çıkartabileceğiniz, kesinlikle dökülme yapmayan, tüm gün boyunca kirpiklerinizi kıvrık bir şekilde tek tek ayrılmış ve volümlü gösteren harika bir maskara. Elimde çok fazla maskara olmasa kesinlikle alırdım ama zaten şu anda başka maskaralar denemek istediğim için sizlere anlatmak istediğimden o yüzden şu anda ihtiyacım yok. Ama yazın tatile giderken mutlaka alırım. Bazen küçük boyuyla büyük boyu farklı diyenler oluyor. Bunun bir de seyahat boyu var, minik olanı. Ben açıkçası pek bir fark göremedim çünkü fırçası aynı büyüklükte, plastik fırçalı bir maskara. Hani denemek için küçük boyunu da alabilirsiniz ama çok da büyük bir fiyat farkı yok arasında. Bence almışken eğer denemek istiyorsanız büyük boyunu almanızı tavsiye ederim. Evet, bir maskeyle devam edelim. Deneme boy bir maske bu. Peter Thomas Roth markasını mutlaka duymuşsunuzdur. Daha önceki maske videolarımda da hatta böyle jel formunda yeşil salatalıklı nem maskesinden bahsetmiştim. Açıkçası marka olarak beğeniyorum. Gerçekten kaliteli ürünleri olan bir marka. Zaten fiyatı da oldukça yüksek. High-end grubuna giren bir marka. Hani bir maske alacak olsam aklıma kesinlikle Peter Thomas Roth gelmez. Çünkü <clears throat> etki olarak hiçbir zaman o inanılmaz işe yaradı dediğim bir maskesi tam olarak olmadı. Evet, salatalıklı maskesi de güzel, okey, nem veriyor ama hani bir nem bombası değildi. Bu dünyanın en güzel kokan maskesi gerçekten. Eğer Pumpkin Spice Latte'yi seviyorsanız Starbucks'ta bu maskeye aşık olursunuz. Kokusu tamamen Pumpkin Spice Latte. Ama etki olarak herhangi bir peeling'den bir farkı yoktu benim için. Kum gibi incecik e, granülleri olan bir maske. İşte üst, cildinizin üst e, ölü deri tabakasını temizlemesine sadece yardımcı oluyor. Yani ekstra bir siyah noktalarımı temizledi. İşte bir ne bileyim cildimi aydınlatma verdi vesaire gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Güzel ama almam. Para verip almam. Zaten çok pahalı çünkü. Araya bir tane duş jeli sokalım. Le Petit Marseillais tatlı elma banyo duş jeli. Ee, jel formunda bir duş jeli bu. Güzeldi. Beklentimin üzerindeydi kokusu falan. Tüm gün boyunca kaldı. Gerçekten e, böyle tatlı ekşi yeşil elma kokuyor. Yeşil elma seviyorsanız bu duş jelini beğenirsiniz. Yani duş jelleriyle ilgili ne kadar fazla yorum yapabilirim bilmiyorum. Benim için önemli olan köpürüyor mu, kokusu gün boyunca kalıyor mu? Hani zaten o kadar da aşırı derecede duş jeli fanı değilim ama hani ister istemez evde oluyor banyoda ve hani eşimle beraber kullanıyoruz. Dolayısıyla bittikçe de böyle e, bitenler geri dönüşüme gidenlere koymak durumunda kalıyorum. Güzel de hani çok mu aşığı oldum? Hayır, bir daha alır mıyım? Yani denk gelirsem bazen bir alana bir bedava falan oluyor Le Petit Marseilles'de, Rossmann'da, Gratis'te falan. Öyle bir kampanya olursa hani bir tanesini belki bu tatlı elma olanla tercih edebilirim. Duş jeliyle devam ediyoruz madem. O zaman bir tane araya Wellness Beauty'ninkini koyalım. Ee, bu güzeldi. <laughs> Farklıydı. Mango kokulu.
Evet, mango kokulu. Böyle tropik meyve kokularından hoşlananlar bunu çok severler. Rossmann'ın kendi markası olduğunu biliyorum bunun. Bunun zaten aynı zamanda ben yağını da kullanıyorum. Gerçekten bunu beğendim. Tek dezavantajı çok ufak, çok hızlı bitiyor. Ee, ama kokusu falan çok kalıcı. Güzel, bu da güzel yani. İki tane kaş kalemi bitirdim. Bir tanesi zaten artık ahı gitti vahı kaldı. Bir tanesi Make Up Forever'ın kaş kalemi. Gerçekten üzerine okuyamıyorum çünkü bütün üzeri silinmiş durumda. Diğeri de M A C'in kaş kalemi. M A C'inkini bir daha alacağımı zannetmiyorum. Çünkü biraz benim de hatam tabii. Kapağını açık bırakmışım. Daha doğrusu çantamda açılmış. Ee, ve anında kurudu. Çok hızlı kurudu ve çok çabuk taşlaştı. Dolayısıyla her seferinde böyle ya sert bir zemine boyayarak ya da böyle ucunu kırarak devam etmek zorunda kaldım yoluma. O nedenle bunu bir daha kesinlikle almam. Make Up Forever'ınki güzeldi. Her ikisi de bu arada yan açılı e, kaş kalemleri. Yan açılı kaş kalemlerini seviyorum. E, kullanımı çok kolay oluyor. Make Up Forever'ınki de güzeldi ama hani yine söylüyorum, bir daha aklıma gelir mi bunu almak? Zannetmiyorum. Çünkü zaten şurada bir tane de Benefit varmış bu arada. Benefit'ten de bahsetmiş olalım. Ya zaten Benefit'in kaş kalemlerinden çok memnunum. Hemen hemen aynı fiyat benim için. Hani belki çok bakmadım son fiyatlarına ama aralarında en fazla yirmi otuz lira farkı olsun. Kesinlikle her zaman söylüyorum. En azından şimdilik bir kaş kalemi alacak olsam her zaman ve her zaman kesinlikle Benefit'i tercih ederim. Bu da Benefit'in yan açılı olmayan küçük kalemiydi. Daha önce favorilere koymuştum. Beğendim bunu. Aradaki boşlukları doldurmak için çok güzel. Hafif böyle e, kaş gibi çizik de atabiliyorsunuz. Ama yine de e, dönüp dolaşıp yan açılı kalemleri daha çok sevdiğime karar verdim. O nedenle güzel ama Make Up Forever aklıma gelmez. Bir daha almam. Kesinlikle Benefit'le devam ederim. Termal sular hayatınıza ne kadar dahil bilmiyorum ama benim bayağı e, sabah kalktığımda, akşam yatarken, makyajım bittikten sonra makyajımı birazcık daha böyle nemli ve o pudramsı görüntüsünü engellemek için ya da bazen farlarımı ıslatıp pigmentasyonu arttırmak için kullanıyorum. En sevdiğim termal sulardan bir tanesi de Avène. Yeni bir tane daha keşfettim. Avène bittikten sonra şu anda onu kullanıyorum. Ondan da çok memnunum. O birazcık daha hafif simli. Bu simsiz. Simsiz olduğu için, gerçek bir termal su olduğu için Avène'i çok seviyorum. Bittikçe mutlaka alırım. Başka macera aramam yani. Bununla devam ederim yeni bir şey keşfedene kadar kesinlikle. Evet, şimdi Nars'ın Sarah Moon koleksiyonundaki bir göz kalemiyle devam edelim. Daha önce bu ürünü favorilerime koymuştum. Ee, çok güzeldi pigmentasyonu. Tek dezavantajı benim için yine çok hızlı bitmiş olmasıydı. Çünkü asansörlü kalemler bana sorarsanız genelde yumuşak yapılı oldukları için biraz hızlı e, küçülüyorlar. Yani uygulama yapmaya başladığınız anda zaten küçüldüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla genel olarak yumuşak formlu asansör kalemlerde hep bu problem var. Sarah Moon'unki de öyle olmuştu. Ben bunu koleksiyon olarak Sarah Moon'un koleksiyonunda sadece sanırım rujları ve e, göz kalemlerini beğenmiştim. Farı çok başarılı bulmamıştım. Çok taşlaşıyordu ve böyle pigmentasyonunu da çok sevmemiştim yani. Ama e, dediğim gibi rujları ve kalemleri güzeldi. Zaten üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok çünkü aslında bitmiş bir koleksiyon bu. Nars'ı genel olarak marka olarak da çok beğeniyorum ama yine söylüyorum Çok pahalı geliyor bana. Ve hani M A C varken ee, şu, aklıma hani Nars'tan bir şey almak gelmiyor. Hani ruj alacaksam yine M A C'ten alıyorum. Uygun fiyatlı bir şey alacaksam zaten bir sürü çok güzel alternatif var. Hani Nars'ın ten ürünlerini bir seviyorum. Hani fondötenim bitse yüksek fiyatlı bir şey alacak olsam yine Nars'ı düşünürüm. Bir dönem cilt bakım ürünlerini kullanıyordum. Onlardan da memnundum ama üzerine bir sürü şey geldi artık hayatıma girdi. Onu da artık hani dönüp bir daha Nars'ın cilt bakım ürünlerini almam gibi geliyor. Yani dönem dönem böyle koleksiyon yaptığı zaman beğeniyorum ama gerçekten özellikle gidip hani Nars'tan şunu alayım dediğim böyle favori ve vazgeçilmez bir ürünüm yok. O yüzden kalem de zaten bittiği için, bu koleksiyon da bittiği için bir daha herhalde gidip Nars'tan göz kalemi almam gibi gözüküyor. Şimdi hayatımın gözaltı kapatıcısıyla devam ediyorum. Benefit'in Boing e, nemlendirici Hydrating Concealer'ı. E, artık hani likit gözaltı kapatıcıları hayatımıza girdikten sonra bilmiyorum siz nasılsınız ama böyle stick formunda olanlara hiç içimden bakmak gelmiyordu. İlk bunu gördüğüm zaman da yani dedim hani artık stick mi kaldı? Ama bütün e, bakış açımı değiştirdi diyebilirim. Zaten hani o kadar nemlendirici olduğu ambalajından da belli oluyor ki tamamıyla bir dudak nemlendiricisi gibi, şeffaf bir balm gibi dış kısmı. Sadece orta kısmında böyle minicik bir noktasında concealer var. Dolayısıyla böyle aynı anda sürdüğünüz zaman müthiş derecede çizgilere dolmadan gözaltınızı nemli nemli tüm gün boyunca gösteren orta kapatıcılığa sahip bir gözaltı kapatıcısı. Çok güzel. Elimde ürünler şu anda var kullandığım. Daha likit formlu olanlar. Daha yeni aldım çünkü Missha'dan falan. Onları bitirmek istiyorum önce. Bitirmeden yeni ürün almak istemiyorum. Ama gerçekten yaz için kesinlikle bir tane alacağım. Çünkü tam olarak bir yaz için gözaltı nemlen şey gözaltı kapatıcısı. Hiçbir şekilde dolmayacak çizgilere ve böyle düşünüyorsunuz gün boyunca pırıl pırıl gözaltınız. Mat gözaltındansa ben o, e, kesinlikle ışıltılı ve pırıl pırıl gözaltını çok seviyorum. O yüzden elimdekiler yaza kadar zaten bitmiş olur. Bitince de mutlaka alacağım. Bir tane daha gözaltı kapatıcısı var. Bu da Givenchy'nin. E, rengi biraz koyuydu benim için. Fırçalı böyle basmalı çıt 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 döndürerek kullandığınız bir gözaltı kapatıcısı. mister Light ismi. Styla Correction. Zaten birazcık daha corrector tarzında bir üründü bu. Ee, hiçbir hani spesifik olarak şöyle güzeldi, böyle güzeldi diyebileceğim bir artısı yoktu benim için. E, rengi koyuydu dediğim gibi zaten daha corrector bazlı, yani corrector formunda bir üründü. Genelde böyle gözlerimi mor oldu, uykusuz kaldığım günlerde kapatıcımın altına sürdüm, bitirdim. Güzeldi ama bir daha almam. Onu da öylece bitirmiş olalım. Ve aşık olduğum bir ürünle devam ediyorum. Hayatım sonuna kadar alacağım bir ürünle devam ediyorum. Clinique'in Take the Day Off e, temizleyici Cleansing Balm'ı. Dedim ya piyasadaki bütün makyaj temizleme yağlarını denedim diye. Hepsi genelde e, likit formda oluyor. Balm olanlar da var. Yanlış hatırlamıyorsam e, The Body Shop'un bir tane papatyalısı var. Bir tek o kaldı denemediğim ama zaten bundan çok memnun olduğum için hani artık ekstra macera arayayım, gideyim bir şeye para vereyim hiç içimden gelmiyor. Çünkü eminim hemen hemen hepsi zaten aynı fiyat.
Dünya üzerinde gerçekten kullanabileceğiniz en iyi makyaj temizleme balmı. Çok iddialıyım bu konuda. Elinize birazcık alıyorsunuz. Zaten aldığınız anda o elinizde tamamen e, eriyip Hindistan cevizi yağı gibi e, komple yağa dönüşüyor. Böyle gözlerinizi ovuşturmaya başladıktan sonra bütün makyaj komple akıp gidiyor. Üzerine de güzel böyle bir yıkama jeliyle yıkayın, bitirin. Sürün nemlendiricinizi, yatın yani. Öyle bir ürün. Çok seviyorum. Çok da uzun süre gidiyor. Balm formunda olduğu için böyle sürekli pompa yapmanıza gerek kalmıyor. Çok azalıp dedim ya, elinizde biraz ısıttığınızda zaten yağa dönüştüğünden şey anlamında da bereketli bir ürün yani. Uzun süre kullanırsınız. O yüzden çok seviyorum bunu. Hemen alacağım. Hemen. Bir tane e, rolonla devam edeyim. Rexona'nın Clinical Protection e, rolonu. Bunu bana e, Amsterdam'da uzun süre kaldığımız dönemde bir tane takipçim önermişti. Ben hep diyorum ya işte çok fena, hiç aradığım e, rolonu bulamıyorum falan. Hatta böyle bazıları demişler ki sanki koltuk altından asit fışkırıyor gibi konuşuyor. Hayır, kesinlikle asit fışkırmıyor koltuk altından tabii ki ama hani aradığım performansı hiçbirinde bulamıyordum bugüne kadar gerçek anlamda. Yani en pahalısını bile aldım. Dior'un bile koltuk altı rolonunu aldım yani, saçmalığa bakın Free Shop'tan o derece. Ee, bir takipçim önermişti bunu. Eğer izliyorsa bu videoyu teşekkür ediyorum ona. O zaman henüz Türkiye'de yoktu. O da e, Hollanda'da yaşadığı için gelmişken alın demişti. Böyle ekstra dışı kutulu olarak satılıyordu orada. Birazcık daha pahalı bir algısı vardı zaten. O zaman almıştım Amsterdam'dan iki tane falan. Çok memnun kalmıştım. Sonra Türkiye'de geldi her zaman olduğu gibi. Benim, benim gibi bir sürü e, deodorant denemiş ve memnun kalmamış e, insanlar için çözüm, tek çözüm yani. Kesinlikle ter kokutmuyor. Kesinlikle e, sizi rahatsız etmiyor kokusuyla da, hani kaldırdığınız zaman böyle ekstra bir koku da gelmiyor. Çünkü ben ürün, yani ürünün kendisinin kokusundan da hoşlanmıyorum. Parfümümle karışıyor. Alt burası başka bir şey kokuyor, burası başka bir şey kokuyor. O hoşuma gitmiyor. Çok güzel bir ürün. Kesinlikle dediğim gibi ter kokutmayan, tüm gün boyunca sizi her türlü strese karşı, spor da dahil olmak üzere koruyan bir ürün. Çok memnunum. Bittikçe de alıyorum. Evet arkadaşlar, neler kaldı şöyle bir bakayım. Çok sevdiğim bir e, yıkama jeli kaldı. Clinique. Ben bunu favorilere de koydum. Ee, en sevdiğim yıkama jellerinden bir tanesi. Yine sadece bir pompa almanız yeterli. Bütün yüzünüzü köpürterek, bütün yağdan, kirden, makyajdan, her şeyden arındırıyor. Hani bu ikisi benim favorim. Vazgeçilmezim. Bittikçe de alırım. Elimde şu anda organik kullandığım, organik demeyeyim, e, doğal kullandığım bir yıkama jeli var. Ondan da memnunum. Onu bitireceğim. Ondan sonra bakacağım artık ne alacağımı. Ama yani o benim hani hayatım boyunca her zaman favorimdir. İki tane maskemiz vardı Body Shop'un. En sevdiğim serisiydi Body Shop. Bu seriyle çok güzel bir çıkış yaptı bence. Ee, bir tanesi defalarca favorilerime koyduğum e, şeyli, ginsengli ve e, pirinçli maske.
Çok seviyorum bu maskeyi. Bir kere e, cildi tamamıyla ölü derilerden arındırıyor. Siyah noktalarınıza azalma sağlıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor. Cildi parlatıyor ve cildin rengini açıyor. Daha ne yapsın? Kime önerdiysem bir sürü bana diyen mesajı geldi. Böyle çekmiş alanlar ve kullananlar da cildini de çekenler. Sen önerdin, aldım. İlk işte maskeyi aldım. Sonra memnun kalınca toniğini aldım, oyunu aldım, bunu aldım. Bütün seti tamamladım. Allah razı olsun Merve, çok memnunum diyen bir sürü insan var. Yine öneriyorum. Nefis bir maske. Çok güzel ama yok stoklarda. Online'da da yok. Online'dan <laughs> alayım dedim, tükenmiş. Mağazaya bakacağım bu hafta. Bir tanesi de aynı seriden Acai berili bir maskesi. Bu birazcık da enerji veren bir maske. Böyle şey gibi, reçel gibi. Sanki küçücük küçücük böyle hani e, çileğin tanecikleri varmış gibi içerisinde. Bu birazcık daha böyle işleyen bir maske. Yüzünüze uyguladığınızda hafif bir ısı hissediyorsunuz yüzünüzde. Gerçekten cildinizi pembe ve parlak gösteriyor. Benim gibi donuk ciltler için çok güzel bir maske aslında. Ha, ikisinden birisini al, al, alacak olsan hangisini alırdın derseniz tabii ki pirinçli olan derim. Ama bu da benim ikinci favorim. Çok güzel bir maske o da. Şunları biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şey maskelerimiz, e, maske videosunda denediğimiz Sephora'nın e, şeyle Hindistan cevizi maskesi. Yani bir daha alacağımı zannetmiyorum. Ve pirinçli ve mercimekli, bunları kesinlikle alırım. İkisi de çok güzeldi çünkü. Missha'nın bunlar da. Acayip güzel nemlendiriyor her ikisi de. Çok memnun kaldım ikisinden de kağıt maske olarak. En sevdiğim eyeliner Lancome'un Grandiose Liner'ı ki ben hiç eyeliner insanı olmama, olmamama rağmen bana eyeliner çekmeyi sevdiren tek eyeliner. Dolayısıyla kesinlikle alacağım. Bitti bu. Kurudu artık. Ee, bunun maskarası da çok güzel bu arada. Hakikaten süper mat. Üst üste geçebiliyorsunuz. İnanılmaz derecede kalıcı. Asla çatlama, dökülme, kuruma vesaire yapmıyor. Muhteşem ötesi. Sürümü de çok kolay. Hani eyeliner sürerken zorlanıyorum diyenler böyle hani başını çıt çıt şöyle hareket ettirebildiğiniz için istediğiniz gibi uygulama yapabilirsiniz elinize oturtup. Çok güzel bir eyeliner bu da. Bir iki tane Melisa'nın bitenleri var. Şöyle üçünü hızlıca geçeyim. Ee, Rossmann'ın şey ürünleri, çocuk ürünleri. Bir tanesi şampuanı. Bu da çok şeker aslında fikir olarak. Ee, banyo köpüğü. Şöyle o yani şey aynı zamanda böyle yapıp hani banyo yaparken köpükçük de yapabiliyor çocuğunuz. Yani almam bir daha bunları da. Çok bayılmadım. Hala şampuan konusunda Mustela'da ısrarcıyım. Ee, köpük yapacak olsam da zaten küvet doldurduğumuz zamanlarda bir iki tane yine Mustela'dan sıkıyorum. Bunları almam bir daha. Ama şu, bunu kesinlikle alırım. Bunun üzerine yirmi tane falan saç açıcı denedim. Yani her markanın, yine Rossmann'ınkini, Dali'ninkini, hepsininkini denedim. Hiçbiri Johnson's'ın bu pembe kapaklı olanı gibi asla açmıyor. Melisa'nın saçları yün oluyor. Bildiğiniz yün.
Üst kısımları çok güzel gözüküyor. Alt kısmında şöyle bir tutam yün, bir gün size Instagram e, hikayelere koyup göstereceğim. Diyorum kızım ne yaptın, nasıl yapıyorsun bu saçı yani? Ya gece yatarken, ki eskiden ördürüyordu artık ördürmüyor. Ya gece yatarken çok fazla kafasını hani yatağa sürüyor ve oraları yün oluyor bir şekilde. İşin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Dedim ya hepsini denedim, hiçbiri bunun gibi açmıyor. Saçının tamamına değil ama o açılmayan kısmı bundan sıkmak zorunda kalıyorum. Sıkıyorum, yavaş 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 açıyorum. Bu benim en büyük yardımcım. Hani sizin de kendi saçınız ya da kızınızın, yeğeninizin, tanıdığınız birisinin böyle yün gibi saçları varsa, çünkü kestirmek de istemiyorum saçlarını. Tek başa bununla çıkabilir. Aklınızda olsun. Bir tane N Y X'in e, mat şey yapan, ne denir? E, makyaj sonrası sabitleyicisi, mat bitişli. Çok mat olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu ürünün. Evet, gerçekten makyajınızı sabitliyor kesinlikle. Bununla, bu makyajım bittikten sonra bununla sprey yaptıktan sonra evet kalıyor makyajım yani. Yüzümde böyle bir yama yama durum olmuyor falan ama bence mat değil. Aksine ben bunu sıktıktan sonra yüzüm çok parlıyor. O yüzden bakın hala var zaten biraz içerisinde, böyle çok da süper bayılmadığım için bitiremedim. Bunu almam bir daha. Ama şu çok güzel. Urban Decay'in Quick Fix diye bir ürünü var. Bunun hem e, makyaj öncesi hem makyaj sonrası e, şey olanı var. Siz söyleyin. Uygulayabildiğiniz var. Misler gibi Hindistan cevizi kokuyor. Çok güzel. Çok seviyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Artık makyaj öncesinde zaten ben gül suyu sıkıyorum. Ya da M A C Fix Plus sıkıyorum. Ee, bazen Lancome sıkıyorum. Elimde olan ürünler beni hani idare ediyor. Yine gidip özellikle aman tanrım hemen Urban Decay'inkini almalıyım demem, demem. Ama mesela bir tane makyaj sabitleyici alacaksınız. Urban Decay'in All Nighter'ını alın. Bunun öncesini değil de bu belki gereksiz gelebilir. Sonrası için All Nighter muhteşem. Gerçekten makyajınızı sabitliyor. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bayağı uzun bıdı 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 konuştuğum bir video oldu ama işte ürünleri de anlatmak istiyorum size. İhtiyacınız varsa e, fayda görmenizi istiyorum. Benim geri dönüşüme gidecek ürünlerim bunlar. Şimdi video bittikten sonra bunları hemen ayrıştıracağım. Plastik o zaten yüzde doksanı plastik, bir tane işte metalimiz var. Aynen, camımız yok. yüzde doksanı plastik. Evet. Ha bir de şunlar var cam, özür dilerim. Cam bunlarımız var. Bir de metalimiz var. Bunları tek tek ayrıştırıp hemen e, en yakındaki makroya gidip bunları oradaki e, geri dönüşüme göndereceğim. E, lütfen siz de bu konuda e, bir adım atarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Bir önceki videomdaki linkleri yine eklemeye çalışacağım size. Zara'da da gördüm, H and M'de de gördüm. Sadece böyle ürün anlamında değil, kıyafet anlamında da biliyorsunuz geri dönüşümün önemini. Daha önce o videomda da bahsetmiştim. Aslında e, tekstil ürünlerinin yüzde doksan sekizi geri dönüştürülebilir. Ama işte e, çok çok az bir kısmı geri dönüştürülür. Çünkü hepsi çöpe gidiyor. Hiçbiri bunların çöp değil yani. O yüzden bu çöpe gidenler formatını e, Şahsım adına ve herkes adına değiştirmek istiyorum. Bunların hiçbiri çöp değil çünkü. Oradaki dediğim gibi linkleri ekleyeceğim. Belki siz de böyle biten ürünleriniz varsa bunları çöpe atmak yerine geri dönüşüme gönderirsiniz. Ben de çok çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beni diğer sosyal medya hesaplarımdan hala takip etmiyorsanız videonun açıklama kısmına koyacağım. Oralardan da takip edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ben video yüklediğimde size bildirim gelebilsin diye. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ekrana yine böyle bu tarzda videolar ekliyorum biliyorsunuz. Bu video bittikten sonra onları da gidip izlerseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.